İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler yirmi bir Mart Perşembe'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Halk ozanı Aşık Veysel Şatıroğlu vefatının elli birinci yıl dönümünde Sivas'ın Şarkışla ilçesi Sivrialan köyündeki mezarı başında anıldı. Büyük Birlik Partisi Sivas Belediye Başkanı adayı Doktor Adem Uzun, otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından makam koltuğunda oturan değil, halkın içinde olan bir belediye başkanı olacağını söyledi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Sivas'ta iç sularda üç ay boyunca uygulanacak olan av yasağının bir Nisan'dan itibaren başlayacağını duyurdu. Bağımsız Türkiye Partisi Sivas Belediye Başkanı adayı makine mühendisi Necati Kılınç, Kurtlapalılar Derneği'ni ziyaret etti. Burada konuşan Kılınç, başkanlık görevine seçilmesi halinde Paşabahçe Mesire alanına teleferik kuracaklarını söyledi. Trendyol Süper Lig'de gol krallığı yarışı devam ediyor. Fenerbahçe'nin yıldızı Edin Dzeko'nun ilk sırada olduğu yarışta E M S Yapı Sivasspor'un golcü oyuncusu Rey Manaj yirmi beş maçta on beş gol atarak üçüncü sırada yer aldı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.